Battlefield oynuyorum diyeceğim mi?
Eee o zaman girdik. Bindin mi? Bindin mi?
Gel çabuk, gel çabuk, gel çabuk. Gel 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 gel.
Geliyorum, geliyorum.
Gel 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 gel. La gel.
Geldim, geldim, geldim.
La çabuk çabuk. Dur. De değiş değiş. La helikopter gidiyor. Aşağı in. Amına koydum ben yokum helikoptere. Nereye gidiyorsun?
Abicim sakin ol, sakin ol ya, sakin ol ya. Suya düştü, suya düştü.
Ne yap ya?
Lan ne yaptın?
Tibet ne oluyor? Tibet.
Sıkıntı yok. R P G'den hasar yemedik. Sıkıntı yok.
Tibet.
Tamam, bir binaya sadece bir, bir binaya küçük bir <laughs> Kaan.
Tibet binayı yık. Tibet.
Kaan binaya bir şeyler oluyor.
Ya Tibet amına sikeyim ya.
Bilgisayarı biri alabilirse çok iyi olur. Diyorum ya.
Diyorum. Hayır ya benim on
<laughs>
Oğlum çekiyor lan.
Ne oluyor?
Adam bizi ezmeye çalışıyor.
Oğlum ne oluyor? Ben üstündeyim.
Aa hazırlıktayım.
Oğlum adam üstüme çıktı.
Çoğunluk motor buraya yakalamış. Bana ne ama.
Ve
Ya. Kaptan Spartası falan filan var var.
Ne yapıyorsun lan?
Ha.
Keep the pressure on. They're falling apart. Get them out of here.
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Ama zaten boss'u kesemeyeceğim.
Bana laf yapma lan. Fatafat gibi.
Yazıklar.
Ne var?
Oğlum adam adam gelmiş aşağı düştü.
<laughs> Arkayı patlat. Atak helikopterini patlat. Oğlum Barış odaya giriyor.
Oğlum odasında mı osurdun bir de?
Barış odaya giriyor. yüzde seksenden altmışa düşüyor. Hava kalitesi.
Osurarak mı giriyorsun?
Eğer ocağa kadar tahmin ettiğim formda ilerleyemezsen, ya ocağın sonunda e, ben tahmin ettiğim yere gelmemiş olursan artık sana farklı bir şey uygulayacağız.
Vurdum atak helikopterini. Normal helikopter. Normal helikopter. Vurdum.
Be, ne yapıyorsun lan orada?
Gel gel.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Beyler teşekkür ederim.
Beni de alsan da öyle.
Patlattım. <laughs> Support.
Her yerde supply şey var.
Beginin üzerinde duruyorum.
Supply ben.
Beyler yukarı baksanıza bir. Amına <laughs>
Ne oluyor? What the fuck? Kurtardım kurtardım.
Bildim. Bildim devam et.
Bin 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 bin.
Bildim.
The fuck?
Ama beni Invisigal sardı abi. Belliydi zaten.
Amına sikeyim.